Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 8. sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 2. yazılı soru örneklerini sizlere anlatmaya çalışacağız. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Öncelikle şunu bir hatırlatalım. Ana sayfamızda, özel öğretmen ana sayfasında oynatma listelerinden 8. sınıfların 1. ve 2. dönem tüm videolarına ulaşabilirsiniz diyelim ve doğru yanlış bölümünden sınavımıza başlayalım arkadaşlar. Aşağıda verilen ifadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y yazınız şeklinde bir bölüm var. Bütün sınavlarda karşımıza çıkıyor. Hadi bakalım bu bilgilerden hangisi doğru hangisi yanlış. Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem cömert olması sebebiyle el emin denmiştir. Arkadaşlar tabii ki cömertti ama cömert olması sebebiyle değil, güvenilir ve adaletli olmasından dolayı el emin denmiştir. Dolayısıyla buraya yanlış diyeceğiz. İlahi kitaplar peygamberlere Mikail aracılığıyla ulaştırılmıştır. Mikail değil arkadaşlar. Cebrail aleyhisselam biliyorsunuz ki vahiy meleği olarak karşımıza çıkıyor. Biliyorduk, ünitelerde öğrenmiştik. Cevabımız yine yanlış olacak. Üçüncü soruya bakalım. Kur'an-ı Kerim'deki geçmiş peygamberlerle ilgili ibret verici olaylara kıssa denir. Doğru mu? Evet doğru. İbret alalım diye. Dördüncü soruya bakıyoruz. İslam'ın temel kaynağı Kur'an-ı Kerim ve sünnettir. Tabii ki arkadaşlar başka yolumuz, önderimiz, liderimiz yok. Kur'an-ı Kerim ve peygamberimizin sünnetleri. Dolayısıyla onun için doğru diyeceğiz. Kendisi de yetim olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yetimlere karşı duyarlı davranmıştır. Evet, doğmadan önce babası öldü biliyorsunuz ki kendisi de yetimdi. Bu bilgiye doğru diyeceğiz. Altıncı soruya bakalım. İslam'ın aslında olmayan ve dine sonradan giren hususlara hurafe denir. Biliyorsunuz İslam dininde daha sonradan giren inanışlar vardı. İşte bunlara hurafe deniyor arkadaşlar. Bu bilgiye de doğru diyeceğiz. Yedinci soruya bakalım. Dinin temel gayesi insanların sadece ahiret mutluluğunu sağlamaktır. Hayır, sadece ahiret değil, hem ahiret hem de dünya arkadaşlar. İkisi için de mutluluğu sağlar. Dinin temel gayesi budur. Onun için buraya yanlış diyeceğiz. Sadece dünya veya ahiret değil, her ikisi birden. El-Hadi, El-Furkan, Eş-Şifa, Ez-Zikr, En-Nur Kur'an'ın diğer isimleridir. Doğru mu? Evet. Üniteler içerisinde öğretmiştik, hatırlayın. Kur'an'ın diğer isimleri bu. Burada yazılan 5 tane isim diyebiliriz arkadaşlar. Doğru diyoruz ve geçiyoruz 9. soruya. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarına danışarak yaptığı işlere istişare denir. Evet, ev istişareleri, arkadaş istişareleri Peygamber Efendimiz için olmazsa olmazlardan. Dolayısıyla buna doğru diyoruz. Kur'an-ı Kerim bir kere de vahyedilmemiş, 23 yılda parça parça indirilmiştir. Evet, Peygamberimizin peygamberlik süresince indirilmiştir parça parça. Dolayısıyla buna doğru diyeceğiz. Hazreti Peygamber'in Örnek ahlakıyla ahlaklanarak başkalarına da örnek olmaya üsve-i hasene denir. Değil mi arkadaşlar? Aynen onun gibi ahlaklı olmaya ve başkalarına da örnek olmaya üsve-i hasene. Bunun zaten tanımıdır. Bu bilgiye doğru diyelim ve geçelim arkadaşlar bir başka sayfaya. Doğru yanlış bölümünde bu veya buna benzer mutlaka sorular gelecektir. Lütfen bilmediklerimizi bir kenarlara not alalım. Sınavda yüzü alalım arkadaşlar. Aşağıdaki sözcükleri cümlelerdeki uygun boşluklara yazınız şeklinde var. Yine sınavların olmazsa olmazı biliyorsunuz. Muamelat, emanet, sıdk, Fatiha, Hilfül Füdul, Kureyş, inanç, hadi, nas, sünnet ve nirvana kelimeleri tabii ki ünitelerde dönem boyunca geçti biliyorsunuz. Hadi bakalım birinci boşluğa ne gelecek? Kur'an'da sosyal hayat, aile ve toplum ilişkilerini ele alan hükümlere nokta nokta denir. İşte bu tam muamelatın tanımıdır arkadaşlar. Muamelat. Bu arada emin olmadıklarımızı, aklımıza gelmeyenleri en sona bırakalım ama emin olduklarımızın lütfen üstünü çizelim. Buradaki tanım muamelat kelimesinin tanımıdır diyelim ve geçelim ikiye. Kur'an-ı Kerim nokta nokta suresiyle başlar, nokta nokta suresiyle biter. Evet, ilk surenin Fatiha olduğunu biliyoruz. Fatiha suresiyle başlar, Nas suresiyle sona erer. Leküm diniküm veliyedin diye Kur'an-ı Kerim sona erer biliyorsunuz. Bu arada Fatiha ve Nas kelimelerini de yukarıdan çizmiş olalım. Ve geçiyoruz bir başka bölüme. Nokta nokta Hazreti Peygamber'in sözleri ve onayladığı uygulamalardır. Nedir bu? Biliyoruz ki Peygamberimizin sünneti diyoruz, sünnetleri diyoruz. Dolayısıyla buraya sünnet yazalım. Hazreti Muhammed haksızlıklarla mücadele için gençliğinde nokta noktaya katılmıştır. Neydi arkadaşlar bu grubun adı? Hilful Fudül şeklinde değil mi? Bunu da evet Hilful Fudül şeklinde yazalım. Tuhaf bir kelime ama anlamı ve manası bu. Cevabımız doğru olduktan sonra geçelim 5. soruya. Hazreti Muhammed, Hazreti Peygamber'in mensup olduğu kabilenin adıdır. Nokta nokta. Neydi kabilenin adı arkadaşlar? Kureyş kabilesi değil mi? Buraya Kureyş yazalım. Nokta nokta eminlik, güvenilirlik anlamlarında peygamberin en önemli niteliklerindendir. Nedir o? Emin olmak tabii ki emanet özelliği değil mi arkadaşlar? Emanet özelliği peygamberin en önemli niteliklerinden. Cevabımız emanet olacak 6. boşlukta. 7'ye bakalım. Nokta nokta doğruluk ve dürüst olmak, kimseyi aldatmamak, kendi aleyhine bile olsa her zaman doğruyu söylemek anlamına gelir. Nedir bu özellik? Yine tabii ki peygamberlerin en önemli özelliklerinden sıdk değil mi? Cevabımız sıdk oldu ve geçelim 8'e. Nokta nokta Allah'ın peygamberleriyle bildirdiği esasları tereddütsüz kabul etmektir. Nedir bu? Tabii ki inanç değil mi? İnanç, iman.
İnanç diyelim şuraya. Evet, inanç, iman. Tereddütsüz kabul etmektir. İnanmak, inanç sahibi olmak. 9. soruya bakalım. Nokta nokta yenilene yardım eden ve insanlara doğru yolu gösteren, rehberlik eden anlamlardandır, anlama gelir. Bu demektir. Peki verdiğimiz kelimelerden hangisiydi bu? Hadi değil mi arkadaşlar? Hadi kelimesi yine öğrendiğimiz terimlerden. Budizm'de insanın tüm istek ve hırslarının yok olduğu makama ulaşma. Bakın tüm istek ve hırslarınız yok oluyor. Böyle bir makam var demek ki Budizm'de. Peki bu makama ne deniyor arkadaşlar? Nirvana. Buraya da Nirvana diyoruz ve geçiyoruz bir başka sayfaya. Yine ünite içerisinde öğrendiğimiz bu kelimeler ve kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Dikkat ederek bir yerlere not alın eğer bilmediğimiz kelime varsa. Diyelim ve geçelim bir başka bölüme. Kur'an'da çokça zikredilen başlıca konuları da şöyle sizler için bir toparladık arkadaşlar. Sınavda soruluyor çünkü rastladık bu tarz sorulara. Peki neymiş bu konular? İman esasları. Bunları mutlaka bir yerlere not alın eğer defterinizde yoksa. İnanç. Bunlar kesinlikle çokça zikredilen konulardan. İbadet, ahlak, bireysel ve toplumsal hayatla ilgili düzenlemeler, kıssalar biliyorsunuz. Peygamber Efendimiz veya peygamberlerle ilgili sosyal durumları, olayları anlatan kıssalar Kur'an'da var biliyoruz. Peygamberler ve geçmiş kavimlerin kıssaları. İşte bahsettiğimizde bu 5 konu çokça zikredilen konular arasında, bunları not alalım arkadaşlar bir yerlere. Diyelim ve gelelim Asr suresine. Vel asr innel insane lefi husr illellezine amenu ve amilu salihati ve tevassav bil hak ve tevassav bis sabr. Evet, Asr suresi yine dönem içerisinde öğrendiğimiz surelerden. Peki anlamı ve Arapçası bu şekilde söylenir ve okunur. Peki anlamı ne arkadaşlar? Vel asr. Asra yemin olsun ki. Asra and olsun ki anlamında. 3 cümle, 3 cümle şeklinde verilmiş ki birebir bilin diye. Vel asr, asra yemin olsun ki innel insane lefi husr. İnsan mutlaka ziyandadır. İllellezine amenu ve amilü salihati ve tevasav bil hak ve tevasav bis sabr. Ancak iman edenler, salih amel yani iyi işler işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye eden ve sabrı tavsiye edenler bunun dışındadır şeklinde bir ifade, anlamı Arapçası ve Türkçe meali olarak bu şekilde sınavda soruluyor arkadaşlar. Siz siz olun, bunları bir yere not alın, mutlaka ezberleyin diyelim ve geçelim artık çoktan seçmeli bölüme. Çoktan seçmeli bölümlerde yine sınavların olmazsa olmazı. En çok soru da buradan geliyor zaten. Geniş bir yelpazeden toparladık. Bakalım neler bizi bekliyor. Hazreti Peygamber Hazreti Ebu Bekir'le hicret ederken Sevr mağarasına saklanmıştı.
Onları arayan müşrikler mağaranın ağzına kadar geldiklerinde Hazreti Ebu Bekir çok endişelendi. Hazreti Peygamber üzülme, Allah bizimle beraberdir diyerek onu rahatlattı. O böyle tehlikeli anlarda sakin kalabilen yiğit bir insandı. Peki Peygamberimizin aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmaktadır arkadaşlar? Yani düşman mağaranın ağzına kadar gelmiş. Cesaretimi, adaletimi, cömertliğimi, dostluğumu. Bunların hiçbiri değil ama tabii ki cesaretli olması Hazreti Ebu Bekir'e de tabii ki cesaret vermişti. Cevabımız A seçeneği diyelim ve geçelim ikinci soruya. Güçlü kimse güreşte rakibini yenen değil, öfkelendiği zaman kendisine hakim olabilen kimsedir. Nefsini, kendini tutabilen kişidir. Peki aşağıdaki yargılardan hangisi bu hadisin mesajıyla uyumludur? Dikkat edelim. Rakibi olmayan güçlü değildir. Alakası yok. En güçlü insanlar güreşçilerdir. Hiç alakası yok. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Tam tersi kendini kontrol etme yok burada. Ama duygularını kontrol eden güçlüdür mesajı veriliyor. Bununla uyumlu. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacak bu soruda arkadaşlar. Diyelim ve geçelim 3. soruya. Aşağıdakilerden hangisi bu hadisin mesajlarından biri değildir? Değildir soru köklerine dikkat edelim. İnsanlar iki nimetin değerini bilmezler. Bunlardan biri sağlık, biri boş vakit. Peki hangisi bu hadisin verdiği mesajlarından değildir? Hastalık insan içindir ve ondan ders alınmalıdır. Yani bize hastalıkla ilgili bir şey demedi ki burada. Bir soru işareti koyuyoruz. Zaman iyi değerlendirmesi gereken bir nimettir. Evet. Çünkü öyle dedi. Sağlık ve zamanın değeri kaybetmeden bilinmelidir. Evet. İnsan kendine verilen nimetlerin değerini bilmelidir. Zaten mesaj odur. Ama hastalıkla ondan ders almayla ilgili bir yorum, mesaj yukarıda yok arkadaşlar diyelim ve geçelim bir başka sayfaya. Evet, devam ediyoruz. Çok soru, çok puan demek. Lütfen dikkatle dinleyelim sonuna kadar. Peki. Bu hadisi ilke edinen bir kişide aşağıdaki özelliklerin hangisi bulunursa çelişki olur. Dikkat edin. İki günü eşit olan kişi zarardadır. Dakiklik, kararlılık, tembellik, çalışkanlık. Peki hangisi çelişki arkadaşlar? Tabii ki C seçeneği değil mi? Bakın bu hadisi ilke edinen, yani iki günüm eşit olmasın, daha fazla çalışayım, daha fazla çalışayım diyen bir insanda tembellik olmaz. Onun için cevabımız C seçeneği olacak burada. Beşinci soruya bakalım. Merhamet etmeyene Allah merhamet etmez. Allah da merhamet etmez o kula. Peki hadisini ilke edinen bir işveren aşağıdaki tutumlardan hangisini takınırsa çelişki olur? Yine yukarıdakine benzer bir soru. Yani hangisini takınmamalıdır ifade ediyor eğer bunu benimsiyorsa. Bakalım arkadaşlar. Çalışanların sorunlarıyla ilgilenmesi evet olması gerekendir. Yeteneklere göre iş ve görev vermesi olması gerekendir.
Engellilere uygun düzenleme yapması, bu da olması gerekendir. İş güvenliği tedbirlerinin ertelenmesi demek merhamet etmiyor demek. Yani ölürsen öl, yaralanırsan yaralan mantığında olmak demek. Onun için çelişki var burada, cevabımız B seçeneği olacak diyelim ve gelelim 6. soruya. Elinizde bir hurma fidanı varsa kıyamet kopmaya başlasa bile onu dikecek vaktiniz olursa mutlaka dikin. Bu hadisten aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşabiliriz? Hemencecik bakalım. Ölmeden hemen önce bir ağaç dikmelidir. Alakası çok yok. Hiçbir şey için hayırlı işten vazgeçmemelidir. Bakın ne olursa olsun hayırlı bir iş. Ağaç dikmek de hayırlı bir iş. Cevabımız B seçeneği. Diyelim ve geçelim 7. soruya. Yukarıdaki hadislerden hangisi güvenilir olmakla ilgili değildir ifadesi var. Bakalım değildir. Danışan asla pişman olmak, danışmak, istişare etmek, bunun güvenilir olmakla bir alakası yok. Şimdilik bir evet. Allah'a inandım de sonra da dosdoğru ol. Bakın hangisi güvenilir olmak. Yine de dosdoğru ol diyor. Dikkat et, güvenilir ol diyor. Sizin hayırlınız kendisinden iyilik umulan ve kötülüğünden emin olunandır. Dolayısıyla yine iyilik eden ve kötülük yapmayan insan yine emindir. Ama bize ne soruyor? Yukarıdaki hadislerden hangisi güvenilir olmakla ilgili değildir diyor. Cevabımız sadece birinci şık A seçeneği olacak bu soruda arkadaşlar. Evet, soruları madde madde işlersek o sonuca varacağız. Gelelim 8. soruya. Bu hadise göre yapılan işlemde aşağıdakilerden hangisine uygun davranılmış olur? Bakalım. Suç işleyen kızım Fatıma da olsa cezasını ellerimle verirdim. Evet, Peygamberimiz böyle diyor. Peki hangisine uygun davranılmış olur arkadaşlar? Merhamet mi, nezaket mi, adalet mi, cesaret mi? Herkese eşit davranmak, herkese adaletli olmak durumunda bu uygun davranıştır. Cevap C seçeneği olacak böylelikle. 9. soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi kötü alışkanlıklara başlama nedenlerinden biri değildir? İnsanların değişik sebepleri var. Bakalım hangisi değil? Kötü arkadaş çevresi olabilir. Özenti ve merak, arkadaşlara özenmek olabilir. Aile içi şiddet, bu da olabilir ama alışverişe gitmek kötü alışkanlıklara başlama nedenlerinden sayılmaz arkadaşlar. Hepimiz alışverişe gidiyoruz sonuçta. Her gittiğimizde bir alışkanlık, kötü bir alışkanlık mı ediniyoruz? Hayır. Cevabımız D seçeneğiydi ve 10. soruya bakıyoruz. Bir insanın yüzüne karşı söylendiğinde hoşlanmayacağı bir şeyi arkasından söylemeye nokta nokta denir. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmeli arkadaşlar? İnsanların arkasından konuşmak gıybettir değil mi? Direkt A seçeneği diyebiliriz. Gelelim 11. soruya. Akıl sahibi bireyleri kendi özgür iradeleriyle iyiye ve doğruya yönelten ve onların mutluluğunu amaçlayan ilahi kurallar bütününe ne denir? Aslında ilk soru bu olmalıydı değil mi? Ama sonlarda olmuş olsun. Biz bunların hepsine, bu bütüne din diyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi zekatın toplumsal faydası ile ilgilidir? Bakın toplumsal fayda. Buna dikkat edin.
İnsana görevini yapmış olmasının huzurunu yaşatması. Arkadaşlar bu toplumsal değil, bireysel bir sonuç. Yani o mutluluğu hissediyoruz. Zenginler de fakirleri birbirine yakınlaştırması. Ha, bu değil mi arkadaşlar? Zengin bir kesim, fakir bir kesim. Sonuçta ortada buluşuyorlar. Kol kola yan yana gelebiliyorlar. Toplumsal faydası budur. İnsanlarla ilgili olan faydasıdır. İnsanı Allah'a yaklaştırması bireysel bir sonuç. Kişiyi mutlu etmesi yine bireysel bir sonuç. Ama C seçeneği toplumsal demesine dikkat edin. İşte işin püf noktası da burası zaten. Cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Gelelim 13. soruya. Kaza neye denir şeklinde bir ifade var. Kaza neye denir arkadaşlar? Hemen okuyalım bakalım. Allah'ın her şeyi bir ölçü, plan ve düzen içerisinde yaratmış olması bu kaza değil. Allah'ın önceden planlayıp takdir ettiği şeylerin yeri ve zamanının geldiğinde olması. Evet arkadaşlar, yeri ve zamanı geldiğinde olmasına biz kaza diyoruz. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Direkt kazanın tanımı zaten B seçeneği. Geçelim 14. soruya. Burada boşluklar var. Tabii ki uygun olanı dolduracağız. Bakalım neymiş? Boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdaki hangileri gelmelidir ifadesi var. Bakalım hangileri gelmelidir. İki insan arasını bulup barıştırmak. Sadaka, fitre, zekat, sadaka, fitre, zekat görüyorsunuz. Bunlardan biri, bu üç kelimeden biri uygun olan hangisi arkadaşlar? Tabii ki sadakadır değil mi? Buraya bir sadakadır yazalım. Yüzümüzün gözümüzün sadakalı iyiliğimizdir. Nokta nokta İslam'ın köprüsüdür. Zekat mı fitre mi? Tabii ki zekat arkadaşlar. Buraya da bir zekat yazalım. Diğeri de nokta nokta Ramazan ayında bayramdan önce verilmesi gereken bir sadakadır. Evet, Ramazan'da verdiğimiz fitredir. Dolayısıyla ne çıktı ortaya? Sadaka, zekat, fitre hangisinde var? Sadaka, zekat, fitre görüyorsunuz ki C seçeneği bizim için doğru seçenek olacak diyelim ve geçelim 15. soruya. Arefe günü Arafat Dağı'nın eteklerinde bir süre beklemek ibadetine ne denir şeklinde bir ifade var. Bir boşluk var. O bir süre beklemeye ne deniyor arkadaşlar? Tabii ki vakfe deniyor değil mi? Peki şu kelimeleri de şöyle bir göz atalım. Arkadaşlar şavt kelimesi Kabe'nin etrafında bir tur atma veya Sefa ile Merve arasında gidiş ve gelişin her birine söyleniyor arkadaşlar. Şavt kelimesi. Her bir tura söyleniyor. Peki mikat ne? Mikat da Kabe'ye varmadan, Kabe'ye ulaşmadan önce ihrama girilen belli bir alan ve o bir sınır. O sınırdan ileri ihrama girmeden girilmiyor. Dolayısıyla mikat da ihrama girme yeri olarak ifade ediliyor. Terim olarak. Say ise arkadaşlar Merve ile Sefa arasında gidip gelmeye 7 defa gidiş gelişe say deniyor. Dolayısıyla bize sorulan oradaki bekleme süresi vakfedir. Cevabımız D seçeneği olacak bu soruda. 16. soruya bakalım.
Nokta nokta verdiğiniz sözü yerine getirin. Çünkü verilen söz sorumluluk gerektirir. İsra suresi 34. ayette. Peki bu ayette aşağıdaki davranışlardan hangisi tavsiye edilmiştir arkadaşlar? Hemen bakalım. Verdiğiniz sözü yerine getirin. Çünkü verilen söz sorumluluk gerektirir. Yardımseverlik değil. Dürüstlük mü? Evet, dürüst olun, verdiğiniz sözü yerine getirin diyor. Çalışkanlıkla alakası yok, tutumlulukla alakası yok. Gördüğünüz gibi dürüst olun, verdiğiniz sözü yerine getirin anlamında bir ifade. Cevabımız belli oldu. Geçtik 17. soruya. Parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerde hangisi gelmelidir ifadesi var. Bakalım hangisi gelmeliymiş arkadaşlar. Din insanların huzur ve mutluluğunu hedefler. Doğru. Bu hedeflerin gerçekleşmesi için insana bir takım sorumluluklar yükler. Sorumlulukların farkına varmak ise ancak nokta nokta sayesinde olur. Bu nedenle nokta nokta dini sorumluluğun ön şartıdır. Ha, bakın bu son cümle zaten kendini ele verdi arkadaşlar. Dini sorumluluğun ön şartı akıldır. Ne vicdan, ne irade, ne düşünce. Akıllı olmak şartıdır arkadaşlar. Aklı yerinde olmayan insanların zaten dini sorumluluğu yok. Dolayısıyla bu iki kısma da akıl yazmamız gerekecek buradaki ifadeyle. 18. soruya bakalım. 18. soruda yine bir boşluk var. Dünyaya gelen her insan nokta nokta üzerine doğar. Evet, bu sözü bir yerlerden hatırlıyor olmanız gerekiyor. Ne üzerine doğuyordu arkadaşlar? Tabii ki fıtrat üzerine. Yani her bebek Müslüman olarak doğar ama anne babası daha sonradan onu Yahudi yapar, Hristiyan yapar, Budist yapar, ateist yapar. Yani dolayısıyla sonradan gelişir, değişir dini. Ama her dünyaya gelen her insan, her bebek fıtrat üzerine Müslüman olarak doğar. Cevabımız C seçeneği olacak böylelikle. 19. soruda Asr suresinde bir Müslümanın sahip olması gereken temel özelliklere vurgu yapılmıştır. Peki aşağıdakilerden hangisi bu ilkelerden biri değildir ifadesi var. Hemen bakalım. Biraz önce sizlere anlatmıştık Asr suresinin Arapçasını ve mealini. Peki cevabımız aşağıdakilerden hangisi bu ilkelerden değildir? Samimi bir şekilde iman etmek. Evet. Doğruluğu tavsiye etmek. Bu da evet. Salih amel işlemek. Evet, bu da bahsedilen konular arasında ama cennetteki nimetleri saymak Asr suresinde bir Müslümanlara sahip olması gereken temel özellik değil. Yani cennetteki nimetleri saymak bizim işimiz değil. Allah Kur'an-ı Kerim'de zaten bunları belirtmiştir. Onun için cevabımız D seçeneği olacak bu soruda. Gelelim 20. soruya. Aşağıdakilerden hangisi ilahi kaynaklı din değildir? Yani dört büyük dinden biri değildir. Hristiyanlık, evet, bu dinlerden biri. Hinduizm değil arkadaşlar. Daha sonra da insanların Hindistan bölgesinde uydurduğu bir din. İneğe taptıkları bir din biliyorsunuz. Yahudilik yine dört büyük dinden biri. İslamiyet son dinimiz biliyorsunuz. Ama cevabımız B seçeneği bu soruda. Çünkü ilahi kaynaklı bir din değil, insanların daha sonra uydurmuş olduğu saçma bir inanış şekli. Gelelim diğerine.
21. soruda bu özellikler aşağıdaki dinlerden hangisine aittir şeklinde bir ifade var. Bakalım, milattan önce 6. yüzyılda Hindistan'da doğdu. Evet, bu Hindistan'da doğması bizim için bir ipucu arkadaşlar. Buna dikkat edelim lütfen. Siddhartha tarafından, evet, kurucusu diyelim. Kurucu Siddhartha hangi dinin kurucusuydu? Budizm değil mi arkadaşlar? Bunu yine üniteler içerisinde öğrenmiştik. D seçeneği ama diğerlerine bakalım. En önemli inançlarından biri Nirvana. Biraz önce demiştik, Nirvana'da tüm isteklerin sıfırlandığı o makam onlara göre Budizm dinindeydi. Bakın bir ipucu daha burada. Ölüler reenkarnasyon inancı gereği yakılır. Bize hepsi Budizm seçeneğini gösteriyor. Cevabımız D seçeneği olacak açık bir şekilde. Gelelim 22. soruya. Dünyayı dolaşınız, duvarsız, edebiyatsız, kanunsuz, servetsiz şehirler bulacaksınız. Fakat mabetsiz ve mabutsuz bir şehir bulamayacaksınız. Yani nereye giderseniz gidin mutlaka mabetsiz, yani ibadet edilen bir yer bulacaksınız. İnsanlar kendi inançlarına göre demek. Peki bu sözden çıkarılacak en kapsamlı sonuç ne arkadaşlar bakalım. Dünyanın bazı şehirlerinde kanunsuzluk olmuştur. Konuyla alakası yok. Bir evren, din evrensel bir gerçektir. Bununla ilgili de bir şey söylenmedi bize. Bütün şehirlerde ibadet edilen bir mekan mutlaka vardır. İşte bu mabetsiz ve mabutsuz şehir bulamayacaksınız. Bunu ifade ediyor. Cevabımız C seçeneği olacak böylelikle. 23. soruya bakalım. Hristiyanlıkla ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? Matta, Luka, Yuhanna ve Markos en meşhur İncil'lerdir biliyorsunuz. Evet, 4 tane meşhur İncil'leri var. Haftalık ibadetleri pazar günü kilisede yapılır. Tatil günleri, dini tatil günleri pazar günleri. Bizim cuma, onların pazar. Hristiyanlar meleklere, kadere ve tekrar dirilmeye inanırlar. Ahiret inançları vardır, evet. Bunda da bir sıkıntı yok. Ama Hazreti Muhammed'le birlikte tüm peygamberleri kabul ederler. Değil arkadaşlar, kabul etmiyorlar. Dolayısıyla etmedikleri için de İslam'a saldırıyorlar zaten. Cevabımız böylelikle D seçeneği olacak bu soruda. 24. soruya bakalım. Hristiyanlıkta inanç esaslarının temelini oluşturan baba, oğul ve kutsal ruh unsurlarından meydana gelen üçlü Tanrı inancına verilen ad aşağıdakilerden hangisi arkadaşlar? Baba, oğul ve kutsal ruh. Buna biz ne diyoruz? Teslis. Bunun adı teslis inancı. Buna dikkat edin. Teslis inancının zaten buradaki tanımı arkadaşlar. Baba, oğul ve kutsal ruh, teslis inancı Hristiyanlardaki diyelim ve geçelim son sayfa, son sorularımıza. Özellikleri verilen bu din verilenlerden hangisidir şeklinde bir ifade var. Bakalım özelliklere. Hindistan'da ortaya çıkmış. En belirgin özelliği toplumu kastlara ayırması. Bakın bu önemli bir ipucu. Kast insanlar arasında sosyal ayrımcılık yapma demek.
Dolayısıyla karma denilen neden sonuç yasası vardır. Peki hangi dinin özellikleriydi bu? Hatırlayın derslerde. Hinduizm değil mi arkadaşlar? Biraz önce Budizmle ilgili örnekler vermiştik. Şimdi Hinduizm, Hindistan'da ortaya çıkan ama mutlaka kastlara ayrılıyor toplum arasındaki farklılığı anlatmak için. Bu en önemli ipucu, cevabımız C seçeneği. 26. soruya bakalım. Hinduizm'de ruhun ölümsüz olduğuna, bir bedenden başka bir bedene geçerek sürekli yaşadığına inanılır. Bu aşağıdaki kavramdan hangisinin açıklamasıdır arkadaşlar? Hinduizm dinin içerisindeki hangi kavramdır bu? Hatırlayın, kast değil, nirvana değil, tenasüh kelimesi. Evet, bu terimin de tanımı budur aslında. Ruhun ölümsüz olduğuna, bir bedenden başka bir bedene geçerek sürekli yaşadığına inanılan kavram tenasüh kavramıdır. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Geçelim bir başka soruya. 27. soruda hakkında bilgi verilen bu ayin aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir ifade var. Bakalım, Hristiyanlığa göre bütün insanlar günahkar olarak doğarlar. Bakın biz tertemiz doğar diyoruz, onlar günahkar olarak doğar diyorlar. Bu nedenle bütün doğan çocuklar kutsal su ile yıkanarak günahlarından arındırılır. İnanışa bakar mısınız? Nedir bu inanışın adı arkadaşlar? Tabii ki vaftiz değil mi? Papazların çocukları yıkayarak o değişik dumanlarla yaptığı bir ayin onların dinine göre. Diyelim ve geçelim son sorumuza. Yahudiliğin temelini oluşturan ve Tevrat'ta yer alan bu emirlere verilen ad nedir? Hadi bakalım. Kendin put yapıp onlara tapmayacaksın. Yahova'nın adını boş yere ağza almayacaksın. Anne babana saygı göstereceksin. İnsan öldürmeyeceksin. Peki niye Filistinlileri öldürüyorsunuz arkadaşlar? Bu soruyu da sormadan edemedim. Konumuzla alakası yok ama söylemek zorundaydım. Madem kitabınızda böyle bir şey var, neden insan öldürüyorsunuz masum yere? Diyelim ve bunların, bu emirlere verilen ad neydi onu söyleyip videomuzu artık sona erdirelim. 10 emir arkadaşlar, bu bahsedilenler 10 emir içerisinde vardır. Bunu da hatırlatıp videomuza son verelim. Bundan sonraki sınav videolarına daha kolay ulaşabilmek için Özel Öğretmen kanalımızı beğenip abone olmayı, ana sayfadaki oynatma listelerinden 8. sınıfların bütün videolarına da ulaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyoruz. Yorumlarınızı da yazmayı lütfen unutmayın. İyi çalışmalar, hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.